Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bardak kola içip gerilmemeye çalışacağız. İlk önce ben yapacağım. Şu an bunu içeceğim. Ah, bir de soğuk. Koş bir bardak doldurup gelir misin? Sonuna kadar olsun. Şu an bir bardak içtim.
Madene mi iniyorsun? Evet, biraz madencilik yapacağım.
Aa, <laughs> bu da şimdi çok yenileceğim geldi daha demin.
Hadi bay bay. Tarık dur, ben de geleceğim. Yok ya, ben tek başıma gideceğim. Sen ayrı gidersin, hadi görüşürüz. İyi, tamam Tarık, sen tek git o zaman, tamam. Ama sonra başım belaya girince yaratıklarla beni çağırma. Merak etme, ben başımın çaresine bakarım. Tamam Tarık. Evet, gidiyor gidiyor gitti. <laughs> Tamamdır arkadaşlar, planımız başlasın.
Ben video koyayım.
Şimdi arkadaşlar bu vinci nereye koysam? Şöyle birazcık taşıyalım. Bu tarafa doğru. Tamam. Biraz böyle gel. Sonra birazcık şöyle gel. Tamamdır. Evet, vincimizi yerleştirdik. Bu vinçle arkadaşlar az sonra Tarık'ın evini çalacağız.
Çabuk da. He.
Az sonra dediğim yani 10 saniye sonra.
Oo, bunu arkadaşlar.
Hadi bir tık daha uzatalım. Tamam.
Şimdi tekrar içeceğim, şöyle göstereyim.
Kolu indiriyoruz. Arkadaşlar daha sonra şuna tıklıyoruz ve ev bu makineye yapışıyor. Biraz daha.
Sonunda bir de yarım bardak içmiştim.
Biraz daha. Tamamdır arkadaşlar, Tarık'ın evi yerinden çıktı. Hatta şimdi Tarık fark etmesin diye Tarık'ın evinin altını çimenle kapatacağım ki Tarık fark etmesin evinin gittiğini.
Videonun ilk başlangıç başladığı bardaktan sonra.
Tamam.
Şu an öyle bir çok yenileceğim geldi ki.
Çeviriyoruz şöyle. Acaba Tarık'ın evini nereye saklasam? Biraz daha indirelim Ferit ailesi.
Allah bin belanı versin.
Hadi biraz daha iyi, biraz daha iyi.
Amına koyayım, gittim.
Tamam. Tamam oldu. O süper oldu. Şunu şöyle çimenle kapat. Madene mi iniyorsun? Evet, biraz madencilik yapacağım. Hadi bay bay.
Bize bir şey olmaz.
Tarık dur, ben de
Devam.
Okulda arkadaşları buna mal diyor.
geleceğim. Yok ya, ben tek başıma gideceğim. Sen ayrı gidersin, hadi görüşürüz. Tamam Tarık, sen tek git o zaman, tamam.
Mal diyor.
Ama sonra başım belaya girince yaratıklarla beni
Aa, bu.
Dişli Berat diyorlar.
çağırma. Merak etme, ben başımın çaresine bakarım.
Dişli Berat.
Tamam Tarık.
Diş. Diş.
Tolga bunu yapamaz bence.
Tamamdır arkadaşlar, planımız başlasın. Şimdi arkadaşlar bu vinci nereye koysam?
Asiktir. Bak oğlum.
Şöyle birazcık taşıyalım.
Asiktir.
Bu tarafa doğru.
Yalanlar basiktir.
Tamam. Biraz böyle gel. Birazcık şöyle gel. Tamamdır. Evet, vincimizi yerleştirdik. Bu vinçle arkadaşlar az sonra Tarık'ın evini çalacağız. Az sonra dediğim yani 10 saniye sonra. Hadi bir tık daha uzatalım. Tamam. Şu kolu indiriyoruz.
Başla.
Arkadaşlar daha sonra şunu tıklıyoruz ve ev bu makineye yapışıyor. Biraz daha. Biraz daha.
Arkadaşlar bayağı bir zor.
Tamamdır arkadaşlar, Tarık'ın evi yerinden çıktı. Hatta şimdi Tarık fark etmesin diye Tarık'ın evinin altını çimenle kapatacağım ki Tarık fark etmesin evinin gittiğini. Tamam. Şimdi bunu çeviriyoruz şöyle. Acaba Tarık'ın evini nereye saklasam? Biraz daha indirelim Ferit ailesi. Hadi biraz daha in, biraz daha in. Tamam. Tam oldu. O süper oldu. Şunu şöyle çimenle kapat. Madene mi iniyorsun? Evet, biraz madencilik yapacağım. Hadi bay bay.
Çok zor. Ne oluyor biliyor musun? Karnı bitiyor. Oo, kendisine normal bardak yapmış.
Abi girdik Eso'yu getirdik.
Nasıl bakayım? Bu bardağı olacak.
Ey güzel. Ne yapak abi? Önce dövağın sonra da öldürağın.
Yenildim daha demin.
Yok yok oğlum.
Ben kaybettim.
Önce öldürağın sonra dövağın.
Yenilmeme çalış.
Vay kaşmara bak hele. Abi biz Eso'yu bırakak Ahmet'e uğrak.
Yenilmemeye çalışacağız.
Doğru değilsen. Sen de Eso üstüne düşün.
Tek dikişte içmekte bir sıkıntı yok. Yenilmemeye çalışacağız. Ben kaybettim arkadaşlar. Kokuş Tolga'nda.
İki bardak içip yenilmemeye çalışacağız.
Abi Kesik Aso'yu getirdik. Ey güzel. Ne yapak abi? Önce döverin, sonra da öldürelim. Yok yok oğlum. Önce öldürelim, sonra dövelim.
Arkadaşlar ben yenildim daha demin. Öyle bir zordu ki var ya.
Vay, kaşmara bak hele. Abi biz Eso'yu bıraktık, ama dost diyor.
Bir de soğuk kola değil mi? Arkadaşlar siz Sprite demiştiniz.
Doğru değilsen, sen namusun üstüne düşün.
Sprite bulamadık. Kola, baktık marketlere gittik. Bize kola bulduk. 2,5 litre aldık.
Evet.
Bundan sonra bir bardak daha içeceğim. Sonra da bekleyeceğim.
Babam getirdiydi kolayı, yalan söylüyorum.
Ya hadi ga. İşte ben babanı aradım.
Kesik Eso'yu getirdik. Ey güzel. Ne yapak abi?
Dişlem dondu.
Önce döverin, sonra da öldürelim.
Hızlı iç. Git sonra ikinciyi kat gel.
Yok yok oğlum. Önce öldürelim, sonra dövelim.
Dişlem dondu lan.
<laughs> O kadar soğuk yaptırdım ki.
Vay, kaşmara bak hele. Abi biz Eso'yu bıraktık, ama dost diyor.
Hop hop hop, içinde azıcık kaldı arkadaşlar.
Doğru değilsen, sen namusun üstüne düşün.
Git bir bardak daha atacağım. Hayır hayır tamam. Git koş bir bardak daha kat gel. Bir bardak daha katacak. Ben yenildim, kaybettim. Ama ben bayağı bir durdum.
Abi Kesik Eso'yu getirdik. Ey güzel. Ne yapak abi?
Kendimi küçülteceğim arkadaşlar ve bu tünelden gireceğim. Tarık'tan kopya çekeceğim. Bu sefer kopya çekmeyi düşünmüyorum bu arada arkadaşlar.
Dişlem donduğu için yaptım kendimi.
Bu sefer Tarık'ı trolleyeceğim. İzleyin bak ne yapacağım. İlk başta arkadaşlar tavuğun bacaklarını yapalım.
Evet olur. İç iç.
Şöyle şöyle şöyle.
Arkadaşlar bizim amacımız yenilmemek.
Tavuğun bacakları tamam.
Yani tek kişi <laughs>
Ulan Tarık gerçekten kopya çekebileceğimi mi zannediyor?
arkadaşlar ben buraya biplerim.
Yapamadım. Arkadaşlar şimdi şu tavuğa dönüşeceğim.
Tek <laughs> neyse iç hadi.
Minicik tavuk olacağım. Şuraya hemen tavuk yazalım.
<laughs> Gülme.
Tamamdır arkadaşlar, benim minnacık bir tavuk oldum.
İç hadi.
Şimdi büyük tavuk olacağım.
İçiyor arkadaşlar.
Sonra buradaki tavuğu da öldüreceğim.
Bizim amacımız tek dikişte içmek değil.
Bakayım aynısını mı yapmışım? Oo, tam benzetmişim vallahi bu tavuğu da bak.
Bizim amacımız sadece yenilmek. İçtiğimizde yenilmeyeceğiz. İçiyor bu arada. Ben yenildim daha demin. Burada da yenildim. <laughs> Ama bu dayanamaz.
Dayanamam dayanamam.
Dayanamaz.
Oğlum ben 3 gün şöyle dumbbell kaldırdım.
Ya bir git daha dumbbell'ın ne olduğunu bil. <laughs> Bildiğimiz dumbbell. Arkadaşlar bundan sonra dumbbell çalışacağız. Aklınızda olsun bu içtikten sonra. Ben dumbbell'ları getireceğim. Sen de burada bekleyeceksin. <laughs> Yemin ediyorum ki de gelecek. Daha var, iç iç. İç iç yoksa kazandım sayılır. Değil mi? Bak içmiyor. Oğlum ben iki bardağı 2 dakika içtim mi? Ha içiyor. Arkadaşlar bu gelecek daha. <laughs> Gelecek geldi şu an alttan bir şeyler oluyor. <laughs>
Ve tam seni içtikten sonra şuranda bir şey oluştu değil mi?
Vallahi, vallahi gelecek.
Baksanız bakayım aynısını mı yapmışım?
Hadi çabuk iç. İç.
Oo, tam benzetmişim vallahi bu tavuğu da.
<laughs> İç hadi.
Baksanız arkadaşlar, aynı tavuk yapmışım bildiğin. Şimdi ben de Tarık'ın yapısını sileceğim Ferit ailesi.
İç.
Sildim. Sonra Tarık'ın yapısına dönüşeceğim.
<laughs>
Tamam bu kadar.
Bıdak bıdak bıdak. Olamaz, nasıl olabilir oğlum böyle bir şey?
İç iç. Azıcık kal zaten.
Heykelim canlandı Feride. Bıdak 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 bıdak. Arkadaşlar bıdak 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 bıdak.
<laughs> Kaybettim al.
Ben Tarık'ın heykelimi canlandım.
Arkadaşlar şu kadar kaldı.
Bıdak bıdak. Dur bakayım oğlum, hiçbir yere gitme.
Şu kadar. Şu kadar.
Tarık sen olduğunu biliyorum.
Neyse.
Lan nereden anladın?
Ben kas çalışma aletlerini getireceğim ve çalışacağız.
Ben anlarım. Kendimi uçurtacağım arkadaşlar, bu tünelden geleceğim Tarık'tan.
Bunu ne yapalım? Koy koy son şunu da içiyor arkadaşlar. Bunu içemiyor. Bir şimdi git.
Ha. Ne biçim kendini lan? <laughs> İstiyorum yani ben bunu ya.
Nerede taşıdın o kadar hızlı? Arkadaşlar. Adamın benim kaydı. Arkadaşlar ben dumbbell'ları getireyim. He. Tamam. Koku sürekli götür. Ben dumbbell'ları götür. Sürekli nerede koku? Tamam. Getir getir. Aklımdan gitti o anda.
Herkese paylaşayım. Sen bana yalvarırsan belki vazgeçebilirim.
Oğlum o kadar hızlı gelir mi? Ne? Bu araba. Al. Götür abi tamam götür ben dumbbell'ları götüreceğim.
Eskiden içimde sadece öfke vardı. Şimdi seni görünce öfkem diniyor. Her şeyi unutuyorum. Geriye sadece aşk kalıyor.
Duy Beni yeni bölümüyle bu akşam Star'da.
Güzel değil mi? Değil. Değil Diamond. Aşka çok yakışıyor. Değil mi?
Şimdi tam zamanı. Yoğun talep gören Başakşehir Avrasya Konutları 2'de yerinizi almak için şimdi Metron'un zamanı. Ön talep dönemine özel fırsatlar ve 36 ay vade avantajı sınırlı süre için Avrasya Konutları 2'de. Metronun ve Başakşehir Çağ Şehir Hastanesi'nin yanı başındaki egzersiz alanıyla, sosyal imkanlarıyla şehrin yeni merkezi olacak Avrasya Konutları 2 sizi bekliyor.
Ya tamam annem gel nerede? Annem gel nerede? Annem gel, annem gel.
Huzur Yapı güvencesiyle.
Aşkım? Ne yapıyorsun sen?
Hiç, Akakçe'ye bakıyorum.
Her gün onun neyine bakıyorsun anlamıyorum Derya.
Niye bakmayayım Kerem? Ne arasan bütün fiyatlar burada.
Ya şu an mesela sabah sabah neye bakıyor olabilirsin?
Ya bir ürün vardı, takibe almıştım. Fiyatı düşünce bana bildirim göndermişler hayatım. Bak.
Bildirim mi?
Evet, fiyat düşünce sana haber veriyorlar işte. Kerem bunu da mı bilmiyordun?
Hayır, tabii ki bunu biliyorum.
Hayatım bilmiyordun.
Deryacığım biliyorum, bilmeyecek bir şey yok. Akakçe işte.
Eğer bilseydin bu süpürgeye o parayı vermezdin. İtiraf et, bilmiyordun.
Kahveni iç, kahveni soğuk.
İstanbul'un kalbi Bahçeli Evler'de doğayı şehirde yaşatan yeni bir hayat başlıyor. Rams Garden Bahçeli Evler.
Önce BİM'e, sonra okula. Bu cuma BİM'de Faber-Castell dörtlü desenli kurşun kalem 13 lira 90 kuruş. Faber-Castell 12'li sulu boya 24 lira 90 kuruş. Faber-Castell onlu renkli tükenmez kalem 39 lira 90 kuruş.
ETS'de. Sen de gel ETS'ye. Hayalindeki tatili kaçırma.
Vazgeçme aşkı beklemekten, yerde ararken düşecek kendinden. Önce BİM'e, sonra okula. Bu cuma BİM'de Studi taşlı ve sulu tükenmez kalem çeşitleri 24 lira 50 kuruş. Studi peluşlu ve simli özel seri defter 59 lira. North Pacific peluş anaokulu çantası 99 lira.
Alarmı duymadın. Hızlıca hazırlanıp işe yetişmen lazım da yüzünü neyle yıkayacağım? İyi ki Getir var. Getir'de mutluluk var. Dove nemlendirici krem barını şimdi sipariş et. Dakikalar içinde getirelim.
Getir bir mutluluk, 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 getir.
Erşan Saatçi ile Çok Akustik yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.
Ne konuşuyorsun şunu al. Oku.
Yeni Magnum Düet Kırmızı Meyve. İki çikolata, yoğun arası. Yepyeni bir klasik Düet. Magnum. Pas peşindeyse.
Çocuğunuzun okul ihtiyaçları
Getirdik dumbbell'ları. Ver onu. Takalım.
Onu satayım.
Oh.
Arkadaşlar duydunuz mu o genirmeyi?
Getir.
Ben goril Faruk'un tam böbreklerime zararlı o benim ya.
Ya bir git. İki tanesini içi işte. Ben o kadar genirmedim. Ben ya az o kadar çok böyle vak diye genirmedim.
Oğlum ben 2 bardak içtim lan.
Ben kaç bardak içtim? 2 bardak içtim ben sonra.
Yalnız ben 4 bardak içtim. Haberin var mı sen yokken?
Yok, 2 bardak. Ben buradayım kokuş.
Ada. Arkadaşlar. Bir şey sorayım.
Oh.
Arkadaşlar.
Tekerle.
Yani bu yok ki.
Şimdi arkadaşlar hepimiz 12 set, 12, 3 set yapacağız. İlk ben. 1, 2, 3. Bu meme kaslar çalıştırıyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
10, 11, 12.
Bekle. İkimizin de formaları var bu arada. Benim Mbappe, onun Sneijder. Ben bu arada Galatasaraylıyım ama Galatasaray formam var. Yok ya, yok.
Yalnız ben de Beşiktaş'tan değiştim. Bu bizi 6-0 yendi.
Bak.
Ben de Galatasaray'a döndüm geri.
Gördün mü? Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Meme kasım var. Şimdi sol ayak. 1, 2, 3, 4. Bayağı bir yoruluruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12.
Bu bir set oldu. Şimdi ikinci set geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Arkadaşlar bu elde de yaptıydı, haberiniz var mı? Şu. Ben şu. Allah Allah.
8, 9, çek elini, çek elini ya. 9, çek elini ya. 10, 11, bak ben de seninkini göstermem. Böyle elimi kamera koy. 11, 12. Şimdi böyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 saat oldu, dinlenmek yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Ya ben ne yapayım birazcık? Sıra bende ya.
1, 2, bu son. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bitti.
Dur. Dur. Uy.
Oğlum sen burayı sen ete eliyorsun. Oh. Bakın bu da benim meme kasım. Bakın meme kasım. Bunu arkadaşlar siz meme kas değil diyorsunuz. Bak meme kası arkadaşlar. Bak yakından göstereyim.
Çocuk memesi.
Bakın. Hatta şöyle. Karın kasında var.
Acıdı mı?
Ele ona vurma ya.
Dur.
Oğlum öyle çalışılmaz. Şurası karın kasım da var. Bakın belli oluyor burada.
<laughs> Sikeyim. Arkadaşlar.
Aşağıdan baktığımızda belli oluyor. Çok belli olmuyor yani.
Arkadaşlar bir şey göstereyim size yani. Üstüne işemiş çocuk.
İşemedim o da kimdiydi? Ben hatırlamıyorum, orada videonun başına döküldü. Ters tutuyorum. <laughs> Neyse. Hadi al bakalım.
Hadi bakalım. Getir. Al.
<laughs> Bu kaldırabilir mi bilmiyorum. İki eline kaldırıyor. Şimdi böyle memene doğru. Hayır öyle değil. Bak böyle. Doğru mu? 1, 2, 3, say kendin 4, 5. Kendin say. 6,
7,
7 oldu. 8, yanlış oldu.
9,
8, 8, 8 dur 8. Sen böyle yaptın 8'de. 8, 9,
10, 15.
11, 12. Öbürü olmayız.
Herkes set mi yapıyor?
Koku sen bir set yap. Bundan sonra sen yapma. Çünkü sen kasla biraz de yok.
Dur.
Böyle.
Bir vurdum mu vallahi. Boku yersin.
Gördün mü ne yaptı? Bakın bayağı bir sert. Toka şöyle şöyle tut.
Uy.
Şöyle bastır bastır.
Neyse.
Gördün mü sert? Karın kas demek. Kaslı var.
Arkadaşlar benim bir yaptığım
Ya bardakları bile getirin. Hatta o şöyle de yap da başka bir şey getir.
1, 2, 3, 4.
Ah. Ha, bitti bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu mal olduğu için şöyle yapıyor bak. Böyle zor kaldırıyor bunu.
Arkadaşlar şöyle yapmıyor mu? Şöyle düz durmuyor mu?
Bak. Karın kasım var. Bunun yok arkadaşlar şimdi. Bu biraz küçük olduğu için daha çıkmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kastan bak, kasları görüyor musun? Bak. Şurada kas. Şurada şöyle kas. Hoppa.
Hoppa baba.
Şimdi şuna geçtik. İki tane olmadığı için elimizde. İki tane yok elimizde maalesef. Vardı da bu ikimiz biri kaybetti. Bilmiyoruz. Hadi yapıyorum. Bunu bilenler bilir zaten.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Bir.
Oh.
Kalk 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 kalk. Bir. 2. 3. 4. 5.
Nasıl kardeşim, beğendin mi? Çok beğendim abi, hemen alalım bunu.
Barış, senin burada ne işin var?
Buna geç.
2 gündür seni arıyorum, telefonlarıma neden cevap vermiyorsun? Dün geceki doğum günü partime bile gelmedin.
İnsanların yanında yapma lütfen. Biliyorsun annem rahatsız, onun için çalışıyorum.
Beni ilgilendirmez.
Bu kadar yeter.
Ben rezil oldum, bugün de sen rezil ol. Sen nasıl beni iki doğum günü partisi
Hadi.
Ne o ya? Ne o ya? O ne ne?
Hoppa.
Elim
Bunu yapabilen var mı? Bunu yapabilen var mı? Çekil lan. Bunu yapabilen var mı? Hop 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 hop. Şimdi şu. Mavi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, gördüğünüz gibi şu kaslı. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 32, 32 başlıyor sıra sen de gideceğim falan.
Ne? Ne?
Gideceğim. Ve böyle kas varsa gelin düvete.
Kilo muyum? Ben şu düz yapacağım.
Arkadaşlar bu arada biz daha bu bizim yeni videomuz. Burada kas çalışıyoruz.
Çekil lan.
Aa, öyle değil lan, şunu yapacaktık. Şunu bak. 32 kere yap istiyorsan. Nasıl yapıyorduk o? Ha böyle 1 2 memene diyecek. Bu meme kasları birazcık çalıştırıyor. Bakın meme kaslarım olduğunu ellerimi sakın yapamıyorum böyle. Arkadaşlar bu arada bunu yaptığımızda bitiyor. Yani bu video pazartesi ya da salı günü falan yayınlanacak. Togan. Şöyle.
Evet bilmedi.
Şöyle bak. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve 10 abone olursak bir haftada 10 abone olursak arkadaşlar, 10 abone olursak
Size iPhone 12 göndereceğim.
hayır, size arkadaşlar iPhone 12 çekilişi yapacağız diyemedim lan. Gerçek arkadaşlar şu an bizim bu çektiğimiz telefon iPhone 12 ve babam bayağı bir zengin. Bize bunları aldı.
Lan siktir lan ebemin telefonunu.
Ya sus lan. Evimin telefonu işte şey.
Bizim babamız çok zengin. Şimdi arkadaşlar buna bir haftada 10 13 10 abonelik gelirse ne veriyoruz? iPhone 13 Pro Max dağıtıyoruz.
18 Pro Max veriyoruz.
Oğlum 18 Pro Max yok lan, 13 var. Arkadaşlar bu arada 4 kişiye vereceğiz. Başka alamayız. 4 tane. Hadi arkadaşlar.
Yani Kerem var sonra aha.
Ben arkadaşlar Berat'ım. Bu da Kokuş, bu arada ismini söyleyemedik. Yıldırım.
Kokşersin. Çok dım.
Arkadaşlar şöyle çıkmadan. Ah. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz.